Birazdan minyatür Amasya'yı gezeceğiz. Tabii ki buradaki abilerimizden, hocalarımızdan bir tanesi. İsmini veremeyeceğim maalesef. Görüntüsünü de yapamayacağım. Ama bize Amasya minyatürle beraber Amasya'nın tarihini de anlatacak, geçmişini de anlatacak. Evet değerli arkadaşlarım, şu anda Amasya minyatürdeyiz. Sayın abimiz bize yardımcı olacak, rehberlik yapacak. Kendisi bize anlatacak. Burası külliyenin orijinal olarak ahır ve samanlık bölümü. Bugünkü kullanım şekli minyatüre çevrilmiş. Hocam buyurun.
Evet, şu fotoğrafı görüyorsunuz. 1910'lara ait bir fotoğraf. 1914 yılına tekabül eden bir fotoğraf. Bu fotoğrafı işte burada canlandırmış olduk. Evet. Akan suyumuz var.
Burası Yeşilırmak.
Tepelerinde, evet, Yeşilırmak, Baluç Tepesi, Çakallar Tepesi ve Haşyanhane Tepesi ile Amasya'nın binlerce yıldır hayatı sürdüğü yer. Kale, evet, kale 5000 yıllık, 5000 küsür yıllık bir geçmişi var ilk oluşumu.
Şu küçük bir vadi.
Hattiler tarafından başlıyor. Sonra Hititler, Frigler, Lidyalılar, yani ana medeniyetler olarak şöyle devam edersek ileriye doğru ve Roma dönemine kadar bir süreçte bütün bu tepe bir kaleye dönüşüyor. Evet. Şöylece bir kale haline geliyor. Karşıdan daha iyi göreceğiz. Evet. Vadi boyuncaki uzanımı ve Yeşilırmak'ın sağından solundan şehir haliyle görüyoruz. İçeri şehirde dediğimiz bu yer kale içindeki şehir bölümü olmuş oluyor.
Burası Hatuniye Mahallesi.
Hatuniye Mahallesi, evet.
Hocam buraya niye Hatuniye Mahallesi demişler?
Şehzadelik dönemi, daha doğrusu Osmanlı'nın yeniden doğumuyla beraber, Fetret Devri'nin bitişiyle beraber burası net bir şekilde sancak tekniğinde uygulandığı bir şehzade sancağı oluyor. Ve burası harem makamına tahsis ediliyor. Ve harem makamının faaliyet alanı olarak da bu mahalle kullanılıyor. Aş dağıtımı, sünnet şöleni, çocuk yetiştirmeleri veya saray eğitimi gibi unsurlar burada gerçekleşiyor. Çok kaba, kısa bir tabirle böyle söyleyebilirim. Daha ayrıntılı kısımları var.
Burası bugünkü haliyle baktığımızda Yalıboyu dediğimiz binaların arka tarafları.
Evet, Yalıboyu evleri buralar. Tabii yakın zaman dediğimizde bir 200-300 yıl öncesinin itibariyle burası daha çok ileri gelenlerin oturduğu bir mahalle pozisyonunu alıyor. Zaten konakların isimlerinden de onu anlıyoruz.
Evet. Şimdi bizim bulunduğumuz yer de burası.
Evet.
İkinci Beyazıt Külliyesi. Bir saniye. Bu binadayız. Şu uçtayız.
Evet.
Arka taraf aşevi, kiler ve mutfağın olduğu bölüm. İmaret Kültür Merkezi. Orası ücretsiz gezilebilir bir nokta. Evet, külliyemizden sonra şöyle ana caddeye çıkalım. Şimdiki ana cadde şöyle uzanıyor zaten. Devam ediyor. Ana caddeye çıkıp birkaç dakika yürüdüğümüzde Arkeoloji Müzesi'nin bulunduğu konum. Yani esas müzemiz orası. Bir 5-6 dakika daha yürüdüğümüzde bir adım dışarıdadır Gök Medrese ve Yörükçü Paşa Camileri. Gök Medrese'yi biraz öne çektik. Klasik bir Selçuklu eseri 1266 tarihli. Aynı zamanda medrese olarak kullanılmış bir yapıdır. Evet, orijinal bir yapı. Geri gelelim külliyemize.
Çok güzel orası ya. Bayıldım oraya.
Evet, çok klasik, çok şey bir yapı.
Amasya'da en çok öpesim geldi o taşları hocam ya. <laughs> Gök Medrese Camisi'ndeki taşları öpesim geldi.
Evet, zaten medrese olarak görev yapmış bir yapı. Irmak kıyısınca karşıda Yalıboyu evlerini görüyoruz. Ve Hatuniye Mahallesi, az önce söylediğim gibi harem makamının kullanım alanı olarak da biliyoruz. O yüzden Hatuniye ismi de geçer.
Evet.
İçeri şehir, yani kale içi, kale dışı gibi ifadeden kalma içeri şehir ismi de kullanılır. Evet, burada da gezebileceğimiz yerler Alçak Köprü'den geçer geçmez Şehzadeler Müzesi, Şehzadelerimizin balmumu heykelleri yer alıyor. Hazeranlar Konağı'nda bir konak yaşantısı nasıldır onu yaşıyoruz. Hatuniye Camii, Yıldız Hamamı, yüzlerce yıldır faaliyetlerine devam eden binalarımız. Şu konumda Yazı Tarihi ve Hüsnü Hat Müzemiz yer alıyor.
Hamdullah Müzesi mi onun ismi?
Evet, Hattat Hamdullah namına yapılan bir müzedir.
Hattat Hamdullah.
Merdivenlerden tırmanarak kaya mezarlarının önlerini gezebiliyoruz. Ortalama 3000-3500 yıllık eserlerdir. Mitridat Kralları adına yapılan eserler. Evet. Ve yüzlerce yıl genel olarak Amasya'nın idare edildiği yerdir burası.
Vay be.
Şehzadelik dönemine kadar. Şehzadelik döneminde de harem makamı olarak kullanılan bölge Kızlar Sarayı ismiyle de anılır burası. Evet, kaleden bahsetmiştik zaten 5200 yıl önce ilk buraya kuruldu ve zaman içinde genişlediğini, Roma döneminde de yani 1400 yıl kadar öncesinde de büyük bir kaleye dönüştüğünü az önce söylemiştim. Bu yakaya geldik. Şu arazi, şu bölge tamamıyla evet çevreledim. 1915 yılında büyük bir yangınla bir gecede yok olan bölge. Yangın yeri olarak bilinir eskiler tarafından.
1950'ye kadar da boş kalır. 1950'ler itibariyle iki ucunda birleşmesiyle bir ana cadde kavramı ortaya çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Ve buralardaki yapılanmalarla beraber cadde boyunca batıya ve doğuya büyüme ile bugünkü hali almaya başlıyor 50'lerden itibaren. Saraçhane Camii, Bedesten, Kilari Süleyman Ağa Camii, Taşhan, Burma Minareli Camii ve Fethiye Camileri taş bina olmaları nedeniyle yangından en azından ayakta kalarak kurtulabilmişler. Kocacık Çarşısı'ndan meydana geldiğimizde Gümüşlü Camii'ni görüyoruz. Meydanın karşı tarafı hükümet bölgesi, sağ kulesiyle. Meydanın ötesine geçiyoruz ve Bimarhane, tıp müzesi olarak kullanılıyor şu anda. 1308 yapımlı bir dönemin tıp fakültesidir.
Bu Bimarhane İlhanlar zamanında.
Evet, Darüşşifa.
Hocam bu İlhanlarla Selçuklular arasındaki fark ne? Zaman dilimi olarak?
Zaman dilimi hemen Selçuklular sonrasında yer alıyor. Moğolların uzantısı olarak da bilinir. Evet, Türk müdür, değil midir, Müslüman mıdır, değil midir diye tartışıla dursun.
İlhanlılar Moğollar uzantısı.
Nihayetinde Türk İslam silsilesinde bir geçiş noktası olarak zincire oluyor.
Bir zincire takılmış.
Evet, Mustafa Bey Hamamı, Mehmet Paşa Camii. Evet, akşam oluyor şu anda yavaş yavaş. Kılıç Aslan Yatı Mektebi. Un değirmenlerini görüyorsunuz. Evet.
Evet.
Taş Mektep, günümüzde olmayan bir eser yine.
Bir dakika hocam.
Evet. Bimarhane demiştik. 1308 İlhanlı yapımı. Darüşşifa, şu anda tıp müzesi. Görülmeye değer noktalardan biri yine. Mustafa Bey Hamamı, Mehmet Paşa Camii, Şeyh Karamani Halveti'nin türbesi, Kılıç Aslan Yatı Mektebi olarak hatırladığımız bir yer, yapı yine. Un değirmenleri 50'lerden sonra artık faaliyet dışı kalıyorlar. Taş Mektep günümüzde yoklar.
Bugün bu un değirmenler var mı hala? Yok herhalde.
50'lerden sonra artık yavaş yavaş kaldırılıyorlar.
Yıkılmış. Evet.
Taş Mektep 1960'larda yıkılan bir bina. Kumacık Hamamı, Beyazıt Paşa Camii Vakfiyedir aynı zamanda.
Evet.
Tunç Köprü'den geçince Büyük Ağa Medresesi yine güzide bir yapımız. Şu an Kur'an kursu olarak faaliyet gösteren bir yapı. Genelde kapısı açıktır. Oraya bir ziyaret edebilirsiniz. Evet. Ve hemen yanına buraya hatıra bir bina yapıldı ve bu bina neresidir? Tam karşı tarafı. Saraygözü Kışlası. İsterseniz o tarafa doğru geçelim.
Evet. Bu Saraygözü Kışlası
Evet.
bugün burada bir model.
Hatıra bir bina.
Evet.
Evet.
Bu konuda sizden daha geniş bilgi alalım hocam.
Biraz daha. Evet.
Buyurun. Evet, Saraydüzü Kışlası harita dışına doğru devam ediyor. 1900'lere doğru teşkil edilen bir kışla. Kafkas Komuta Merkezi'nin bir uzantısı olarak ve dönemin garnizonu. 1919 Haziran'ında Mustafa Kemal Paşa Amasya'ya geldiğinde çalışmalarını burada yürüttü. 10 günlük çalışma neticesiyle genelgeyle
Bu dağın ismi ne hocam?
efendim, Soğukpınar, burası böyle.
Soğukpınar. Bu bölgeye ne diyorlar?
Evet, bu bölgeye Saraydüzü mevkii deniliyor.
Saraydüzü mevkii.
Evet.
Evet.
Neden o deniliyor onu da söyleyeceğiz şimdi. Evet, 1919 Haziran'ında Mustafa Kemal Paşa'nın çalışmalarıyla genelge yayınlanıyor. İşte bu genelgeyle beraber Kurtuluş Savaşı resmen buradan başlıyor. Ama bölgenin olumsuz bir etkisi var. Heyelan etkisi. 1940-50 yılları aralığında şu bölgedeki binaların tamamını heyelan çok olumsuz etkiliyor ve yıkılıyorlar daha sonrasında maalesef.
Evet.
İşte olmayışı günümüzde yok.
Maalesef.
Günümüzde olmayışının etkisini parça azaltmak, hatıra bir oluşturmak için binalardan birisi buraya yeniden yapıldı. Milli Mücadele Müzesi, Kongre Merkezi burada.
Herhalde şu orijinal bina değil mi?
Evet, orijinal yeri burası.
Bu orijinal binaydı. Oraya bir yandaki binaların şeyi var mı? Yok.
Yok.
Hangi bina orada? Şu kubbeli.
Evet, çok görünüyor. Evet.
Evet.
Ve Saraydüzü denme sebebine gelince, Şehzadelik döneminde Şehzade Sarayları da buradaydı. Şehzade Sarayı ve Bey Konakları. Ve o dönem harem makamı olarak burası demiştik.
Karşı taraf. Yani bugünkü Kızlar Sarayı'nın olduğu yer.
Evet. Şehzadelik makamları 1600'lerden sonra kaldırılınca bölgedeki binalar kalıcı olmayan üsluplarla yapıldığından dolayı öyle bir terbiye pozisyonu var idi. Günümüze herhangi bir şehzade sarayı gelebilmiş değil.
Kalıcı olmayan üsluplar, ahşap yapılması, topraktan yapılması falan.
Ahşap yapılar. Evet. Evet. Zaten hiçbir şehzade sancağında da Manisa gibi, Trabzon gibi şehzade sarayı olduğunu sanmıyorum.
Evet, yok.
Evet.
Evet hocam. Hocam başka bize ne anlatacaksınız Amasya'dan, Amasya'nın geçmişinden?
Genel bir gezinti olarak böyle söyleyebiliriz. Genel gezintimizi yapmış olduk buraları.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Çok Geniş bilgilere sahip oldum sayenizde.
Tabii. Sağ olun.
Kulaktan dolma bir bilgilerdi. Bu bilgileri inşallah arkadaşlara da paylaşacağım. Faydalı olur inşallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize Amasya'yı daha yakından tanıttı. Minyatür Amasya vesilesiyle geçmişinden günümüze gelen tüm tarihi anlattı. Çok faydalı bir bilgi oldu.